Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun, hayırlı pazarlarınız olsun canlar. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? İyi misiniz? Allah iyilikler, sağlıklar, Rabbim güzellikler versin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni sorarsanız hamdolsun ben de iyiyim, çok şükür. Ben yine her gün durmak yok. Her gün bir işle meşgulüm. Bugün pazar malum, çocuklar eşlerini aldılar, gelin, gelin aldılar, kızı aldılar dediği gibi. Gelin kız gezmeye gitti. Ben de <clears throat> gitsinler olsun, güle güle gitsinler. Her şey gezilirken geziliyor. Her şey giyilirken giyiliyor arkadaşlar. Bak bunu hiç unutmayın. Her şey gezilirken geziliyor, giyilirken, giyinirken giyiniliyor. Her şey zamanında. Şimdi bana yalvarıyorlar, gidelim beraber diyorlar. Bana para da verseniz ben gitmem diyorum. Ne, ne işim var benim şeylerde, pikniklerde, şeylerde. Yok gitmem diyorum. Ben evimin önünde. Evet arkadaşlar, ben ne yapıyorum bakalım. Dereotu kırptım. Şöyle göstereyim dur. Dereotu kırptım arkadaşlar, bir kasa. Onu bağlıyorum. Koca pakla e, topladım bileğen. Onu iç edeceğim. Ondan sonra da çilek toplamaya gideceğim. O zamana kadar da elbet gelirler uşaklar. Ay. Yemeğimiz yoktu. Sabahleyin kıymalı sofraya şey yapmışlar. Kıyma kavurmuşlar biraz. Öyle soğanlı, biber, biberli, maydanoz şeyli, domatesli. O da hep yenmemiş arkadaşlar. Birazı kalmış. Patates kızartmışlar. Hem onu yapmışlar. Patates kızartmışlar. Patates kızartması falan yendi. O çok yenmedi. E onda şimdi onlar gezmeye gittiler. Karanlık mı duruyor bilmiyorum ki ben. Onlar gezmeye gittiler. Eşim de tırpana gitti. Sabah işten geldi. Biraz yattı mattı. Ondan sonra kahvaltıya kalktı. Biz o kalkıncaya kadar kahvaltı ettiydik. O sonra geç kalktı. Ondan sonra kahvaltı etti. <clears throat> Tekrar buraya yanına arkadaş şey geldiler. Komşulardan işte gelen oldu. Yeniden çay demlediler. Çay may içtiler. Ondan sonra ben dedi tırpanı dedi fındığın içine dedi tırpan yapıyordu. Biraz da tırpana gideyim dedi. O oraya gitti.
Uşaklar da gezmeye gittiler. Ben de evin altlarında arkadaşlar işte biraz beş altı bağ soğan yaptım. Ondan sonra dereotu kırptım bir kasa. Onu şuraya dedim ben bağlayayım. Şimdi dedim ben <clears throat> dede gelince karnım aç der. Artık o kıymalı şeyle hani kıyma şey olmasın, ziyan olmasın diye hemen azıcık hamur yoğurdum. Hamur hemen mayaladım. Şuraya da fırın arkadaşlar bakın. Onu da göstereyim şöyle size. Bir yandan da fırınımı oraya sürdüm. Bir yandan da o fırında oluyor. Ben de bir yandan şuraya dereotu e, bağlıyorum. Ondan sonra da koca paklava ayıklanacak. Ona ekleyeceğiz. Ondan sonra da çilek toplamaya gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gençler gezmek istiyorlar. Pazarımız var diyorlar. Pazar günü gezmeye gidelim diyorlar. Gitsinler. Giderken gitsinler. Olsun. Olduğu kadar olur. İşlerde. İşlerde hiç kimsenin kalbini kırmaya gerek yok arkadaşlar. İşte olur. Rabbim yeter ki sağlık versin. Çilek istemişler gelinden. Şimdi biraz onu top, sabahleyin dokuz kilo topladım ben. Sabah erken saatte kalktım. Ela'yı da çağırdım. dokuz kilo Gebze'ye gidecekmiş şey sipariş. Dün akşamdan telefon ettilerdi. Kalktım onu topladık beraber. Ondan sonra ben işte sığıra sıpıya hayvanların yanına girdim. Onlar da kahvaltı hazırladılar. Saat yedide kalktık. Ona, ona kadarı. Ona kadar bir saatte topladık dokuz kiloyu zaten de bir saate kalmadı bile. Ondan sonra işte ben biraz seralara falan su bastım. Hayvanlarıma baktım arkadaşlar. Öyle böyle işte kahvaltı ettik. Bu dereotunun tohumlarını arada tohumlanıyorlar arkadaşlar. Bakın tohum olunca ben bunları aralarından hiç almıyorum. Tohumlanınca ben bunu böyle köküyle çıkartıyorum. Camakenin böyle köşesine bağlıyorum. Şöyle şu biçim, bu biçim böyle bağlıyorum. Yüzüm karanlık mı gözüküyor? Vallahi bilmiyorum ki ben arkadaşlar. Şöyle bari döndüreyim. Kendimi karanlık gibi gösteriyor. Böyle Tohumlanınca şöyle şu, şu şekilde bağlayayım camakenin bir tarafına, köşesine. Oradan tohumları dökülüyor. Döküldükçe de ondan sonra da pat pat yapıyoruz ya. Pat pat yapınca toprağa karışıyor. Bunlar hepsi kendiliğinden bitiyorlar arkadaşlar. Ben bir tanesini de ekmiyorum yani hiç. Kendiliğinden ondan sonra çıkıyor. Biberlerin arasına, biberlerin arasında ondan sonra biberlerle beraber büyüyorlar. Ondan sonra arasının otunu alıyorum. Bunu ellemiyorum. Bunlar da böyle meydana geliyorlar. Maydanozun otunu aldım bu sabah biraz. O maydanozun otundan ben bıktım sandım arkadaşlar. Gerçekten yani eksen olmaz. Otlanıyor. Yani hususi eksen özensen böyle olmaz bakın. Güzelliğe bakın. Şimdi bunların içinde kalanlar e, hani tohumlanıyor ya. Tohum oldu muydu? Ben onları ellemiyorum. Tohum oldu muydu? Ondan sonra dibinden beri çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum, şöyle bağlıyorum. Köşenin şöyle şey camakenin şöyle bir bir tarafına bir de bir tarafına iki yerini şöyle bağlıyorum, asıyorum. Oradan oradan kendi tohumlandıktan dökülüyor. To tohumu oldukça dökülüyor. Gitmeden bana bilen anne dediler. Biz şöyle hani gezmeye gideceğiz dediler. Evin işini yaptılar kahvaltıdan sonra. Makineye bulaşıkları doldurmuşlar. Makineye çalıştırmışlar. Evi silmişler, süpürmüşler arkadaşlar. Zaten kahvaltıyı burada ediyoruz artık. Şimdi biz yazın burada ediyoruz. E gidin dedim. Ne diyeyim ben, gitmem mi diyeyim şimdi. Gidin dedim. Oğlum arabasını yıkadı, temizledi. Cilaladı dediği gibi. Ben de şimdi dede gelince onun karnını doyurduktan sonra ben başka telaşem yok arkadaşlar. O, o, o karn, onun karnını doyuram da. Onlar da gelince zaten oradan tok gelirler artık onlar. Ben de işte o iki tepsi şey yaptım. Birini sürdüm bir şeye. Birini de hazırladım. Şimdi onu alırım, onu sürerim. Onlar o pişerken ben de bir yandan işimi görürüm arkadaşlar.
Geçen hafta gelin bana ayakta kırptıydı orada. Bir yandan kırptı, bir yandan bağladı. E benim dizlerim el vermiyor diye kırpayım dedim. Oturduğum yerde ayıklar ayıklar bağlarım. Biz pazara yük deriz arkadaşlar bunu. Pazara yani yaptı, yaptığımız bu şeyleri yani yük deriz, yani yük yapıyoruz deriz. Hani zerzevat yapıyoruz ya hani bunlardan veya biber topla, patlıcan topla, soğan yap, ne yaparsan yap. Yük, yük topluyoruz deriz yani. Bunları böyle ben bağlayayım. Soğanlarımı da bağladım. Beş bağda soğan bağladım. Ya, o küçük soğanlardan diktiydim ya. Altı bağda geçen hafta cuma günü yaptım. Öyle böyle irilerinden çekiyorum çekiyorum bağ, şey diyorum, bağlıyorum. Akmasa da damlıyor arkadaşlar. Ne yapacaksın gene? Ondan bundan gene cebin harçlıksız kalmıyor. Neyse biraz da koca pakla falan ayıklarken gösteririm. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar maydanoz dereotlarımı bağladım. Bakın otuz tane dereot bağlamışım. otuz bağ dereot bağlamışım böyle. Bakın. Bağları da küçük bağlamıyorum yani. otuz bağ dereot bağlamışım. beş bağ da soğan yaptım. Şimdi biraz da koca pakla ayıklayayım. Bu arada şeyimi de yakmayayım. Şeye, tepsime de bakayım bir ara bir, bir şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bakın canlar, bu da güzelce kızarmış. Kıpkırmızı. Bunu alayım, ötekini de koyayım.
Bunu şöyle alayım. Bir yandan. Benim burası mutfağımın yarısı arkadaşlar. Yazın ben burada şimdi eve girsem elimi yıkayacağım. Şey, ayak elim temiz pardon da ayaklarımı yıkayacağım, yıkayacağım. Bakın canlar. İkincisini sürdüm. Birincisi burada pişti. İkincisini sürdüm. İki tepsilik daha katığım var. Onu acele etmeyeceğim. Çünkü bu bana şimdi eşim gelince ona yeter. Yanına bir de ayran yaparım. İki dilim de karpuz doğrarım. Ondan ikimize yeriz. Ondan sonra da onlar da gelince tekrar iki tepsilik katığım daha var. Hamurum da var arkadaşlar. Bunun üstünü şöyle örtelim. Evet arkadaşlar, biraz da koca pakla ayıklayayım ben. Ondan sonra çilek toplamaya gideceğim. Bundan da biraz ayıklayayım arkadaşlar. Şöyle size gösterecek kadar bunu evde de ayıklarız. Böyle ayıklayıp ayıklamış yolluyorum. Geçen hafta on dört kilo ayıkladık arkadaşlar evde. Yengemi de çağırdım, sağ olsun o da geldi. Evde on bire kadar inan ki koca pakla ayıkladık artık. Bıkkıncak verdi inan artık. Kaburgalarımız içine geçti. Bakın arkadaşlar, bunu da böyle ayıklıyoruz. Bakın böyle. Böyle. Onların da içi dolmuşlar, çok güzel olmuşlar. Bakın şöyle arkadaşlar. Gerçekten yani dolu dolu çok güzel olmuşlar. İç olmayan gencecikleri de ayırıyorum. Çekiyorum. Tripod olmayınca şöyle çok yerleştirecek bir yer bulamıyorum. Yerlere falan koyuyorum arkadaşlar. Artık kusuruma bakmayın. Yani düzenlenmiş, planlanmış bir şey yok. Her şey doğal. Her şey ani. Bir yandan acele ediyorum.
Bunu da böyle ayıklayacağım. Bakın arkadaşlar, böyle ayıklayacağım. Evet, dede de geldi. Şimdi o duşa girer. Ondan sonra çıkar, onun yemeğini korum. Ben çilek toplamaya giderim. Görüşürüz canlar.
Ardından da Salih Uzun'a gidelim. Hazır değil mi? Tamam, hazır olduğunda o zaman e, Sizinle devam edelim.
Gelme, çayını dökeceksin aşkım.
Bay bay yapıyor.
E, aslında yani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan biraz önce de söyledik ya, işte K K M'nin bütçeye e, zararını, e, hazineye zararını, hazine geçişli e, köprüleri, otoyolları, tüm bunların külfetinin vatandaşa nasıl yüklendiğini, asgari ücretliden, emekçiden, emekliden nasıl çıktığını, son yıllarda faiz sebep enflasyon sonuç tezinin yansımalarını yaşayan ciddi bir kesim var bu ülkede.
Hemen anlayamazsa bile. Bak. Halacığım. Eylül bay bay yap. Candırını çağır. Candırını çağır.
Ve dört yıl bir seçimsiz e, ülkeyi o sırada ekonomiyi toplama adına yola çıkmış bir AK Parti.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Ben yüklerimi topladım. Şu yemeği yedik. Uşaklar geldiler. Yemek yedik. Valla koca baklanın başına oturdum. Bitiremediydim. Bir yandan çayımı da verdiler. Bir yandan çay içerken ayıklayalım. Ötekilerini de bağladık. Yemek yedik. Çocuklar evlerine gittiler. Ben de bunu az kaldı bitireyim. Hem o arada dedim kapanışımı yapayım dedim. İla tutan şey çekeyim. Evet, bir yandan koca pakla ayırıyoruz, ayıklıyoruz arkadaşlar. Bir yandan çayımızı içiyoruz. Onu da bitir-, bitirelim. Bu arada ben de kapanışımı yapayım. Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Bol bol abone olun arkadaşlar. İyi akşamlar, hayırlı geceler.